Bugün Brookhaven'a gelen yeni güncellemeliyiz. Ana ekranı kapatamadım. Tuşu kayboldu gördüğünüz gibi. Tuşu kayboldu. Bakar mısınız? Tuşu kayboldu. Nedense anlamadım ama. Evet arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeyle gelen bu evi tanıtacağım size. Bu arada bu evin kapısı kilitlendiği an gördüğünüz gibi buradaki yer kapanıyor arkadaşlar. Öncelikle buna başlamak istedim. Ve ayrıca böyle bir yeri var. İçini ben de hiç gezmedim. Hadi gezelim. Kapımızı açıp girdik içeri. Önce yukarı kata çıkalım. Bakalım ne var. Burada böyle bir şeyler var. Burada yatak odası var. Burada da var. Herhalde her yer aynı. Evet, burada da aynı. Burada bir şey var. Burası da aşağı inmeye yeriymiş. Hızlanalım şöyle. Hı. Bir kat yukarı daha çıkalım. Hmm. Burası geliyor. Burası şey yapman yeri ama orayı söylemeyeceğim. Buradan çıkıyorsun. Buraları falan gözetliyorsun. Sonra buradan iniyorsun. Burada ne varmış? Bu ne lan? Bu ne? Tövbe estağfurullah. Tamam arkadaşlar, bu burayı tanıttık. Şimdi aşağı kata inelim. Hmm, burayı da gezelim tam olarak. İşte e, burada bir kitaplık var. Bu evin gizemlerini ben hiç bilmiyorum çünkü yeni geldi ev. Hmm, burada ateş yanıyor. Şömine var. Hmm, başka. Tamam, gezdik. Burası mutfak. Ha, burada da şey var. Mutfak var. Hadi bir kat aşağı gidelim. Hmm. Hmm, büyük ihtimalle bütün gizemler burada olacak. Ha, burada zindanlar var. Ha, burada zindanı var. Burada şey falan var. Büyük ihtimalle bunun gizemi de gelecek ama. Ana. Buradan geçemiyorum. Karakterimizi küçültelim arkadaşlar. Küçülttük. Ana, geçtik. Arkadaşlar bu evde arkadaşlarınızla saklambaç oynarsanız çok güzel olur gördüğünüz gibi. Burada sizi asla bulamazlar.
Büyük ihtimalle bu evin bir yerinde gizemler var ama nerede olduğunu hiç bilmiyorum ama karakterimizi de büyütelim. Hmm. Ayrıca saklambaç demişken, saklambaç videosu istiyorsanız e, lütfen like atın. Ayrıca bakın bunlar da geldi. Böyle bir şey var. Gel lan buraya. Şıkıt. Abone olmayanı böyle keserim. Abone olun ki sizi böyle kesmeyeyim. Hadi size like atmayanları da bunun ucunu onların kalbine batırırım. Ana, ne oldu lan? Aa. Aha. Gerçek vurdum lan. Oo, böyle tam gözünüze batırırım bunu. Arkadaşlar güncelleme bu kadardı diye düşünüyorum. Birazcık araştırıp geliyorum. Arkadaşlar şu kıza savaş açtım. <laughs> Arkadaşlar ben hiç bilmiyorum ama ayrıca bunlara renklendirme geldi gördüğünüz gibi. Her yeri, her, her birinde farklı renk oluyor. Ve <laughs> farklı müzikler geldi buna. Çok güzel olmuş bence. Hmm, bunu çektiler mi bilmiyorum ama ben çekmediğim için. Bunda da aynı şekilde farklı şekilde şeyler geldi. Ben en çok bu, bunu sevdim. Pardon, beşi sevdim. Ve rengi fark etmiyor benim için. Arkadaşlar gene şu, şu kız kızları savaş açalım. <laughs> Arkadaşlar savaşımızı da açtık. Bu kadar da saklambaç videosu için on like, on bin like değil, on like. Lütfen abone olun ne olur. Abone olun. Sizi arkadaşlar size hesabımı verip hesabımı vereceğim. Beraber hep beraber video çekeceğiz. Siz adınızı yazın, ben size arkadaş isteği yollarım. Sizi kabul edince de hep beraber size mesaj atarım Roblox'ta. Oyuna girin, beraber video çekeceğiz diye. Teşekkürler. Hepinize görüşürüz. Arkadaşlar hepinizle tekrar görüşmek üzere. Umarım umarım tekrar görüşebiliriz. Görüşürüz. Abone olup takip etmeyi, isimleri de buraya yazarım. Çabuk. Çabuk abone olup takip edin. Yoksa sizi böyle içeri atarım ha. Sizi aa, işte böyle düşürürüm içine. Hadi bay bay. Görüşürüz. Ayrıca Karakter kodları içinde abone olup like atmayı unutmayın. Gerçekten. Ben, ben de bir sürü güzel karakter var. Göstereyim hatta. Hmm, bu benim oyundaki anne karakterim. Burada minik bir kız kardeşimiz var. Arkadaşlar bu yüz için, bu yüzü almak istiyorsanız arkadaşlar, bakın bu yüzü bulamıyorsanız yazacağınız tek şey bu. Bu yüzü almak için yazacağınız tek şey, gözlüğe girip yazacağınız şey çilli yüz. Çilli yüz yazın arkadaşlar, çıkıyor. Bu yüz gerçekten çok güzel, çok tatlı. Her renkteki var. Ben bunu sevdim. Ee, sonra bunu göstermek istemiyorum. Hayır, hayır. Hayır, hayır. Geç, geç. Heh, burada da emziklisi var aynı karakterimizin. Bu da oyunda genel kullandı. Bir dakika lan. Hayır. Bunu ben oyunda genel karakterim olarak kullanıyorum artık. Bu ne lan? Aha oldu şimdi. Ha oldu ya. Ha, güncellemeyle onu buraya getirmişler. Bir de arkadaşlar güncellemeyi güncellemeyle onu buraya getirmişler. Gördüğünüz gibi. Bu arada ben telefondan oynamıyorum, tabletten oynuyorum. Ay kapansana ha. P K X'de adımı verebilirim. P K X'de oynuyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Hmm. Bir sonraki videomda görüşürüz umarım. Görüşürüz. Boing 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 boing.